Merhaba arkadaşlar. Evet merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız. Şuradan çıkalım. Şöyle girelim survival'ımıza. Şunu kapayım. Tamam. Girdik. Ses duymuyorsunuz. Açayım. Şöyle. Arkadaşlar diğer türlü denedim olmadı. Bet oluyor. Güzel olmuyor. Şimdi parlaklığını açayım. Çünkü artık güzel görmemeye başlıyorsunuz. Sabah. İyi. Dışarısı iyi mi? İyi. Biraz daha kapayım. Tam orta olsun. Tamam. Ama biraz kapalı görüyorsunuz. Aç. Tamam. Öyle iyi mi? Böyle biraz daha. İyi görüyorsunuz. Maden. Maden nasıl arkadaşlar? Maden de iyi. İyi. Her şey iyi. Sağlık iyi. Sağlığınızı iyi koruyun. Arkadaşlar sağlığınızı koruyun. E çünkü e, sağlığınızı korumazsanız hastalığınız e, artması yüzde elli. Çünkü sağlık yok oluyor. Hatırlarsanız en son iron toplamıştık. Bayağı on dört olmuş. Ben de şaşırdım. on dört olmuş la. Böyle koyalım şimdi şunları ve şunları koyalım. Piş, pişmesini bekleyelim. Pişmeni, pişmesini bekleyelim. Çünkü çok güzel oldu. Yani çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir Minecraft serisi geçiriyoruz. Ablamınkinden de daha iyi. İki iron'ımız oldu. Üç olsun da bir şey yapalım. Üç oldu. Stick'imiz yok. Sticky piston gibi. Sticky piston, sticky piston. Neyse, neyse. Şimdi bir iron kazma yapacağız çünkü çok, çok hızlı kesiyor, kırıyor eşyaları.
Hmm, şundan da yapalım. bir, iki, bir, iki, üç. Tamam. Böyle böyle. Tamam, çok iyiyiz. Tamam, bütün kazmalarımızı hazırladık. Gidelim. Gidelim. Bekle. Bir şey eksik. Torç eksik arkadaşlar. Torç eksik. Arkadaşlar yine söyledim. Yine yapamadım video dışında. Özür dilerim. Ama görünüyor ki uzaktan ya. Neyse görünüyor. Şuradan bir torç yapalım da. Yetmez bu. Bir, bu yetmez. Dört tane torcumuzu yaptık. Çok hazırlıklı gittik ya. Fazla hazırlıklı gittik. Dört kömürümüzü harcayacağız. Sonra da et falan aramaya çıkarız. Canınız gider. Arkadaşlar bu arada Difficulty'yi açayım mı diye söyleyin. Açar, aç, açayım mı açmayayım mı diye söyleyin. Açarsam iyi olur. Açmazsam da iyi olur. Siz söyleyin. Yani. Şuradan devam edelim. Şöyle. Çok iyi. Bir dışarıya çıkalım bakalım. Gülle savarımızı alalım bakalım. Yarısız kapı. Neyse. Full parlaklık açıkta denedik. İyi görüyorsunuz. Tamam, girelim madene. Ters girme keyfe. Şuradan ne ayarını toplamıştık be abi. Hatta buradan kazmaya başlamıştık. Tamam. Kazalım. Bölüm altı da güzel olacak. Evet yani çok güzel olacak.
Gravel bulduk. Bu, burası gravel dolu. Şu senin senin yanından baş oraya gitmek istiyorum. Tamam, gravel bitti. Daha üç tane kaldı. Kazmalarımız da var. İyi. Çok iyiyiz. Iron, konuşamıyorum bu aralar. Iron buldum sandım. Saat kaç ya? Saat tabi pazar pazar günü olduğu için saat on iki. Bir şey görünmüyor. Bir şey görünmüyor. Ben de neresini kazıyorum dedim. Evet, burası yine gravel dolu. Kazma da kırılacak, kırıldı be. Şuraya bir tane koyalım. Günaydın. Ablam da geldi odaya arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle günaydın diyoruz ama biz sabah çekiyoruz, sabah çekiyor, sabah sabah çekiyoruz. Akşam yüklüyor Melih.
Evet. Sabah çekiyorum, sabah yüklüyorum.
Yo. Biz sabah çekiyorsun, öğlen yüklüyorsun. Ama bazen sabah da yüklediği oluyor Melih'in.
Evet. Ama bazen hızlı yüklüyor. Bazen böyle bayağı bekliyor. Sabah çekiyoruz, öğlen yüklüyoruz. sekiz dakika olmuş. İyi, iyi. Abla hiç kasmıyor ve ekran videosu gibi. Bak. Yakınlaştırdım, buraya çekiyor. Ee. Chatinde de bunlar var. elli altı tane toplamışım. Abla şaşırma.
E, elinden görünmüyor ama yavaş.
Abla şaşırma, tamam mı?
O işi yaparken. Hı. Hı.
Bayağı var.
Bayağı var. Ben de şaşırdım. on dört tane vardı. Üçünü harcadım.
Tamam, ben hazırlayayım biraz çayımı.
Ablam da Minecraft serisi çekiyor. Ekran çekiyor ama kasıyor. Neden sorununu bilirseniz söyleyin.
Mobizen'den çekiyorum.
Seviniriz. Evet, Mobizen'den çekiyor.
Gerek bana bir şey gerekmiyor.
Kasıyor Mobizen.
Tamam tamam.
Ve şundan bir sekizlik alayım. Iron güzel bulunan bir şey.
Tamam.
Şundan da bir giyineyim. Çok, çok güzel olduk, giyindik. Eh, çok güzel giyindik. Aa, gece olmuş. Bayağı karanlık dışarı. Ya e, bütün torçları her tarafa koyduk da bir evimizin içine torç koyamadık. Ya ne yapsam ki, bir evimizdeki arka to torcu, hangi torcu alsam? Arkadaşlar söyleyin hangi torcu alayım. E şuralara fazla gidebilirim ama kömürümüz bitti. Aa, bitmedi. Evet, bitmemişti. Tamam. Tamam. O dört tane yaptık. Tamam. Evimizi de aydınlattık şimdi. Tam böyle bakarak artık şu tavanı da kapayım yani. Açık kalmış tavancık. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani beni yani videolarımı seviyorsanız, izliyorsanız like atmayı unutmayın. Like tuşuna bas, basmayı unutmayın. Böyle tuşa basmayı unutmayın. Ya da şöyle tuşa basmayı unutmayın. Bence şöyle tuşa basın. Şöyle tuşa. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.